Merhaba.
Merhaba.
Tiyatroda ilk izlediğin oyun hangisi?
Ee, şehir tiyatrosunda Çıkmaz Sokak Çocukları.
İlk oynadığın oyunu hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. <laughs> Ee, ben İTÜ'de üniversite tiyatrosu yapıyordum. Orada e, bizim ekiple birlikte çıkarttığımız Üç Kız Kardeş oyununda İrina'yı oynamıştım.
Burada Kumbaracı Ali'de ilk oynadığın oyun hangisi? Hatırlar mısın?
Kumbaracı elli çok geç. Daha ondan önce altıdan sonra tiyatro vardı. İlk profesyonel ekibimiz. Orada da Satıcının Ölümü ilk oyunum.
Seni etkileyen oyuncular kimler?
Ee, Valla o kadar katılıyorum ki Ayşegül ve Sinem'in söylediklerine. Ee, belki onların dışında son dönemde beni çok etkileyen, sahnede seyredip çok etkilendiğim e, isim söyleyebilirim. Nora ikide Nihal Koldaş mesela. Ee, gerçekten böyle su gibi bir şey seyrettim. O yüzden o beni çok etkilemişti. Ee, bir de kalabalık doğa, daha fiziksel bir e, oyun düşündüğümde Kalabalık Doğası'nda Tolga İskit. Ee, aslında genel olarak e, müthiş samimiyetle oynanan bir oyun seyrettiğimde, bir oyuncu seyrettiğimde çok etkileniyorum.
Sahneye taşımak istediğin bir rol var mı aklında?
Yok, yok. <laughs>
Hiç olmadı mı peki?
Olmadı galiba. Ben e, oynayacağım bütün roller üzerinde çalışmayı daha çok seviyorum. Yani şu rolü oynayayım değil de daha çok bu oyunda kimlerle birlikte oynuyorum daha önemli bir e, soru benim için.
Peki etkilendiğin bir ekol?
E, ekol yok yani benim için de. E, bilmiyorum, birlikte oynamanın bir şeyi varsa, bir e, adı varsa, ekolü varsa, e, yani ensemble işlerini çok seviyorum. E, sahnede işte birlikte oyun kurmayı sevdiğim arkadaşlı, arkadaşlarımla, meslekta, meslektaşlarımla birlikte olmak aslında e, belki beni en e, çok taşıyan şeylerden birisi tiyatro adına.
İki Arada'yı çekerken ansambıldan söz ettin. Onu belki biraz açarsın. O benim için çok ilginç bir seyirci olarak da.
Hı hı.
E, yıllarca birlikte çalışmak ama yeni oyunlarda ve yeni karakterlerle. Bu nasıl bir şey? Bir ekol denebilir belki.
Ee,
Ya da kolektif bir iş olduğu söylenebilir en azından.
Evet, yani biz bunu tercih ediyoruz aslında bir sürü oyunda ee, ve kendi kemik e, oyuncu kadromuzla bunu yapmaya çok alışığız. Ama bazı oyunlarda dışarıdan da oyuncular e, bize dahil oluyor. E, onların da aynı e, kolektif işe dahil olma durumları da bizi çok heyecanlandırıyor. E, o yüzden bu monotonluktan da kurtulabiliyor ama bu çok güzel bir şey çünkü yıllardır birlikte oynasanız bile sahnede e, oyuncuları, yani oyuncuların birbirini keşfetme süreci bence bitmiyor. Hem kendinizi keşfetme süreci hem de e, diğer oyuncu arkadaşlarınız da aynı şekilde. O yüzden o çok uzun bir süreç ve bana bitecekmiş gibi gelmiyor. Bir de yaş aldıkça gerçekten her şey çok değişiyor. Hem ifade etme biçiminiz, hem oyunu kurma biçiminiz, anlatma biçiminiz. Dolayısıyla hepimizinki birlikte değiştiği için ve buna tanık olduğumuz için çok başka hikayeler çıkıyor ortaya diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.